Arkadaşlar, Standoff2 Türkçe Rekabetçi'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Barış var.
Merhaba.
Evet, merhaba dedi. Discord sunucusunu bu arada açtık arkadaşlar. Artık bir Discord sunucumuz var kanalımızın. Hani katılırsanız sevinirim.
Şimdi yeni açtık işte, bir düzenleme olduktan sonra mis olacak.
Ha, bu adamı domalttılar bizim.
Oraya şey de yapacağım ben. Egemen. Oraya için abonelik şeyi de yapacağım. Hani böyle orada da yükselebilecek insanlar.
Ya abonelere göre. Aynen, o çok iyi olur. Lan! Kanka.
Oha amına.
Amına koyayım, ben adamı vurdum bu arada, bir şey diyeyim mi ben de? Bu internetin anasını sikeyim.
Kanka sana demiyorum. Sana demiyorum. Baba aynı anda 3 kişi aynı anda yok oldu. Ben gittim 2 adamı öldüm. Ondan sonra bir baktım aynı anda 3 kişi tecavüz. Ne yapıyorsun ya? Baba sen ne yapıyorsun ya? Kör gözüne tükürdün.
Bir kicklememiz var bence.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum biz 4 kişi olmuşuz.
La önünü görmüyor adam gelmiş burada.
Ha siktir. He tamam.
La abi dayak... Dedim adam dayak yediği gibi oyundan mı çıktı?
Yaparlar mı yaparlar.
Şey değil mi? Oyun yüklediği gibi rekabetçi giriyor. Dayak yediği gibi de çıkıyor. Boş ver ya aman aman diyeyim. İnşallah yapısı yoktur, yok. Yapısı yok.
Aşağı büyük tane adamlar aşağıdan falan gelecekler.
Site'den. Evet site'den.
Sesini aldım aşağıda.
Site.
Öldürdüm bir. İki kişiler mi?
Yok kardeşim öldü.
M4A1'e geçtim.
Baba pompalı raconline koydum orada.
Tamam, silahımı aldım. Yok, bir baktım benim M4A1 eldiveni uyar mı? Çok da güzel durmuyor.
Bizim adam B'den gidiyor. Baktım bu öldü. Bombayı çalacağım. Ver bana bombayı kardeşim. Amına koydum.
Adamlar duvarın ırzına geçmiş kapının.
Bomba.
Kör oldum.
Bir flash geldi, ben de kör oldum da kataraklı halimle birini vurdum. Ne oluyor oğlum?
Adam gördüm. Gir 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 gir.
Ben direkt adam vurdum.
Ya bu kadar basit olay.
Yanıcı atacağı zamanı sıçayım ya. Arkalayacaktım ne güzel. Double door'a yanıcı atmış.
Bak bizim adam var ya 2 saat kendini tribal enfeksiyona sokuyor. Canı 100 tamam mı? Hani adama bir vurup kaçacak. Kendi kendini tribe sokuyor. Ben vurdum kaçtım 7 canlı.
Ne sağlık verelim. İyi var, kambiyi attık kolay bir şekilde.
Dur dur, A gel, A gel, A gel. A dönebileceğim mi oradan?
Şöyle güvenli bir şekilde geçeyim.
Abo ölüyordum lan. Spreyi son anda topladım.
Aşağıda başka biri var mı?
Hiç bilmiyorum, ses alamadım. Var. Var var var. Sayda girdi.
Tamam geldim.
Bekle atlayacağım aynı anda gel. 1, 2, 3. Abi nasıl lan? Sen biraz geç geldin gibi.
Evet. Arka arka ölmeyelim diye.
Ya sen bu arada adama 80 atmıştım. Ben ölmeden bitirirdim. İkimiz aynı anda atladığımızda bu adamlar korkuyor bu arada, bilgin olsun. Yani ölmezdik artık belki.
Aynen kanka, alırsın başını. Blowjob'u yatırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Maksadım şey, adı nedir? Ben aşağıya atlıyorum ya. Ben aşağı atladığım anda sen de balkondan çık. İkimiz aynı anda vuralım adam sanki hepsini lobiye çekeriz.
O olabilir de kanka sen arka arkaya atla diyorsun anasını satayım.
Yok kanka tek adam olduğu için hani onu yapalım diyorum. İki adam olduğunda senin dediğin doğru.
Kanka tek adam olduğunu da bir kesin yok. Adamlar pusuyor biliyorsun amına koyayım.
Ya. Lan, amına koyayım ne oluyor lan? Evde adam var.
Sen A mısın?
Ay be. Ve kimse yok yanımda, neyse sikire.
Kanka bomba çünkü B'de amına koyayım.
Ama ben hep ayım lan. Hepsi bu arada A'da adamlar. Bir tane B'de var. A'ya da 5 saattir gitmiyor bizim adamlar amına. Oğlum ne oluyor amına koyayım, hepiniz çöktüğünüz yere kaplumbağa gibi.
Şşş, sus.
Ne yapıyorsun lan? Adam da çökmüş, sen de çökmüşsün, bir değişik hareketler.
Valla göz göze geldik anda kafa attım.
O molotofu şimdi ben niye attım arkadaşlar, soruyorsunuz biliyor. Şimdi arkadaşlar eğer o bakışla o açıyla molotof atarsanız Steam spawnlı. Rakip mal oluyor yani, ben öyle biliyorum arkadaşlar. Adam dedi ne oluyor lan diye kaldı böyle, molotofa baktı. O sırada ben çıktım. Adam tepki veremeden adamı blowjob'a getirdim. Kesinlikle uygulayın.
Ne yazıyor lan bu adam?
%100 işe yarıyor.
İbnelik parayla mı kardeş? Boş gibi ama.
İlla vardır bu arada.
O ne amına?
Pusuyorlardır amına koyayım.
Flash nereden geldi baba? Var.
Lan! Rushlamış direkt.
Taşa gittim baba. Bizim adam da geberecek birazdan.
Yo yo yo, görünmez şu an, o kimse görmüyor, çaktırma. Mal ama kendi kandırıyor. Oy! Oy! Beni öldüren adama bakalım.
Ben de öyle öldüm.
Bu arada rakipteki adamı cezalandırmamız lazım da amına koyayım. Hiç takımdaki tüm gerizekalılar bir kişi de vuramadı amına adamı.
Harbi.
Gel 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 gel.
Kesinlikle adam var bu arada. Bina var. Amına sikeyim. Ya. Abi kör olduğum için rezalet oynuyorum.
Vurdum da ölmedi. 63 vurmuşum. Keleşi almış kodumun fakiri. Oy!
Nasıl alacaklar?
Aynen kanka. Oğlum biz nasıl buraya kadar gelmemiz bir de bir mucize anasını satayım. Bu kadar kişi. Neyse Allah'tan Steam'e City'de bir şey yaparız biz.
Dur baba, bir tur daha vermezsek en azından güzel tamamlamış oluruz. Biraz hard oynayalım.
Aynen. Midi bu arada molotofladım.
Amına koyayım. Aynen sikeyim seni.
Öldüm.
Barış oğlum şeyden balkondan sıksana adama. Abo benim oyun ışınlanı ışınlanı gidiyor. Helal.
Diğeri neredeydi? Hayır ölme. Ay amına koyacağım ya.
Tamam sakin. Bu arada bomba atan o adam değildi galiba.
Aa, yine bir anı. <laughs>
Ev ev ev.
O ne lan o?
Gördün. Dışarıya çıkacak. Oy!
Abi.
Oy!
Abi özür dilerim abi. <laughs> Abi özür dilerim. Ya bak kardeşim. Bir adam vuramadın sana ne yapıyorsun?
Karşıya çıkacak. Bre. O adam Free Fire attı.
Bir adam vuramadın sana ne yapıyorsun? Harbi. Pro player oynayışı gördün değil mi? Eğim götleşmiş benim ya.
Hı hı. Fazla iyi.
Dur bakalım dur dur. Yapacak bir şey yok. Ses vere vere ilerledik yarrağı yedik ama.
Aynen ben hatta şey yapmayı deneyeceğim ya. Şurada pussam acaba yerler mi anasını satayım. Arkan gelenleri indirsem.
Yemezler. Baba neden bu çocukların hepsi A? Ve neden hepsi bura? Amına koyayım 95 atmışım gebermişler. Keşke arkamdan gelseydi. Baba iki tanesine 95 attım. 5 canları var. Ödleri boklarını karıştı. İkisi de inşaat. İnşaat inşaat. Bak önde. Abo. Ne geldiler?
Low vurdum. Birine bayağı vurmuşum. 94 vurdum lan. Bizim adam peki koşarak tarayarak böyle çıksa dördünü birden indirse diyecektim ama adam anında öldü.
Ben?
Tam siteye geç. Comeback atarız artık anasını satayım. Eşek değiliz ya.
Herhalde.
5-7 aldım. Ben evin üstüne çıkacağım.
Dur flash.
Ev.
İkisi de mi eve gitti lan? Ne? Amma abim ne yapıyor?
Ne?
Evet, Master Messi abime yine öldün sen.
Messi'ye ölmedim lan. Bir tane gerizekalı şu.
Master Messi bu.
Ne yapacağım, yine 5-7 alıyorum anasını satayım böyle maçın <laughs> amına koyayım.
Ben adam vuramıyorum ben ya, delireceğim.
Ya adamı bırak kanka, 4 vs 5 atıyoruz. Bizden bir tane, neyse şimdi küfür edeceğim olmayacak anasını satayım. Bir şey evladı işte çıkmasa yapacağız anasını satayım. Hayır bir de kaybetmiyoruz bak.
Ya baba nasıl arkama geldin hemen ama. Keşke onu vursaydın ya.
Enti diyelim.
O ne amına koyayım. <laughs> İkisi de görmüyor. Çok sakatlar. Oradan kesiyor ya. Keleş al. Hemen sağın olabilir. Ben buna değil. İnkar.
Bak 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 bak. İbneye bak.
Ay amına kodumun eğimine bak ha.
Ciddi ciddi pusmuş ya lan. Oğlum hayır.
Baba adamlar gol telefonu.
M4'e geçtim bu arada. Burada gidiyoruz 4 vs 5 atıyoruz.
Benim.
Bir de gidiyor adamlar kaplıyor falan.
Tabii kardeşim ne sanıyorsun yani? Adamlar garanti alıyor yani.
Oyuncular amına koyayım. <laughs> Aynen öyle.
Adamlar garanti alıyor kardeşim ya.
Ya anasını sikeceğim böyle internetin.
Ne olur ne olmaz. Ben burada değiller ha. Gel boost. Aa gelen de var ha. Boostlar hemen sikersin. Evet.
Kaç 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 amına koyayım kaç. Bombadan hasar yedin mi bu arada?
Yo ben bir şeyden hasar yemedim. Baba. Baba tamam vurdunuz tamam baba. Aa ben birini indirdim lan. Geliyor biri yakın. Ben senin çapraz son.
Yat oğlum aşağı. Yalalan taş ya. Orospu. Neyse. Sendin değil mi pusup beni öldüren? Kanka M4 al, acil.
Ne yapmam lazım? Ne vereceksin? Ne dersin? Usman'ım bu ne?
Durdurak bilmeden son saldırım.
Oo.
Durdurak bilmeden son saldırımı yapacağım.
Abo Blade Adidas silahını verdi bana.
Yol silindi.
Yol silindi!
İndirdim bir.
Aa, raşa çıktım raştan.
Ben kanka ben bu internetim var ya anasını sikim. Bir kere de pişman olmayayım anasını satayım kendi internetimle oynamadığıma ya.
Yok.
Kanka ben normalde sola geçtim tamam mı?
Yok.
Sen de nasıl duruyordun? Ben dimdik duruyordum değil mi öyle salak gibi? Ben normalde sola geçtim orada ateş edip.
Eşek gibi aynı yerinde. Ölmeden önce zaten son bir kez sana bakış attım.
Hay anasını satayım ya. Böyle internetin harbi.
Oy. Baba bizim adamların eğim halis molise. Onu bir önce bil ki.
Aynen fazla iyi.
Öyle konuş yani. Öyle boş fıssek değil ha.
Fark ettim fark ettim.
Bir daha duymayayım öyle hareketlerini. Amına koyacağım ya. Tabancaya düştük baba. Tabanca tabanca.
Ben M4'üm bu arada.
Ne yap? Ses alalım bir.
Ne?
Ne oldu amına koyayım?
Kanka cinler tarafından katledildim bu arada ben.
Benim.
Bir şey diyeyim mi sana? Çok ciddiyim ha.
Ben de o biz evdekilerin sesini duyuyoruz.
Amına koyayım.
Sana araştırmadan bana nasıl geliyor bu eşşoğlu eşekler?
Kanka onu boş ver, beni cinler öldürdü harbi. Duvardan mermi yedim amına koyayım.
Ben anlamadım ki abi.
Örneğin bizim adam kanka bende sıkmadı biliyor musun? Öyle hasar verdi. X işareti çıktı bizim adamda. Garip. İnternet çok kötü.
Kardeşim yani bir şey söyleyeyim sana.
Hı.
Yani ben sıkmadan adamı öldürebiliyorsam bana şanslı diyemez.
Adam vallahi amına cinmiş lan. Cinlerle vs atıyoruz ama. Dön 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 dön.
Oo, burada 80 attım Master'a. Bekle. Ben gelen var. Son el hard suya atman lazım. Hemen sol.
Ebenin amı kanka sanki kendi koymuş gibi beni bulması.
Abo.
Bir de şey değil mi? Öldüreceğini biliyormuş gibi böyle racon şekilde gelişi.
He anasını satayım, harbi çok saçmaydı. Neyse zaten takımın birincisi olmuşuz. 12 kill bakalım. Gold 2 miyim? P amına ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en azından amacıma ulaştım.
Ne oldu?
Gold oldum.
Pro player.
Evet, gold 2 sıralamada kaldı bu arada.
Yeterli bence.
Bu internetin hırsını geçiyor. Bu arada benim internetimin anısına küfreden herkesin yorumunu kalpleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Malum YouTube çok küfür edemiyoruz.
Adam.
<laughs> 20 coin. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.